Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde de tartma konusuyla ilgili gram ve kilogram arasındaki geçişler ve bunlarla ilgili problemler çözeceğiz. Aşağıdaki boşlukları dolduralım. 3500 gramın kaç kilogram, kaç gram ettiğini bulmak için önce 1 kilogramın kaç gram ettiğini hatırlayalım. 1 kilogram 1000 grama eşitti. 3500 gramın içerisinde 3 tane 1000 gram var. 3 tane binlik var. Yani 3 kilogram. Fazladan 500 gram daha var. Bunu da gram yönüne yazıyoruz. 3 kilogram 500 gramdır. 4000 gramın içerisinde 4 tane 1000 gram var. Yani 4 tane 1 kilogram var. Bu da 4 kilogram eder. 2300 gramın içerisinde 2 tane 1000 gram yani 2 kilogram ve 300 gram vardır. 300 gram. Problemlere geldiğimizde birinci problemi okuyorum. Havuç 150 gram, patlıcan 230 gram, kabak bilinmiyor. Yandaki sebzelerin toplam ağırlığı 600 gram olduğuna göre kabak kaç gramdır? Yandaki sebzelerin toplam ağırlığı 600 gram olduğuna göre kabak kaç gramdır? Burada bir toplama işlemi yapılmış. 1, 2, 3 tane sebzenin ağırlıkları toplamı, kütleleri toplamı verilmiş. Sebzelerden 2 tanesinin kütlesini biliyoruz ama üçüncüsünün kütlesini bilmiyoruz. Burada yapmamız gereken bildiklerimizi toplayıp toplama işleminde verilmeyen toplananı bulmaktır bu. Bildiklerimizi toplayıp toplam sayıdan çıkarmamız gerekiyor. 230, 150 topluyorum. 0, 8, 380 gram. 600 gramdan çıkarıyorum. 0'dan 0 çıktı 0, 0'dan 8 çıkmaz 10, yüzler basamağında 5 kaldı. 10'dan 8 çıktı 2, 5'ten 3 çıktı 2. 220 gramdır. Demek ki kabağın ağırlığı 220 grammış. İkinci problemimize geçtiğimizde bir ayva 135 gramdır. 9 ayva kaç kilogram kaç gramdır? Önce 9 tane ayvanın ağırlığını bulmamız gerekiyor. Bir tanesi 135 gramsa 9 tanesini bulmak için 135 ile 9'u çarpmam gerek. 9 kere 5 45'in 5'i elde var 4. 9 kere 3 27, 4 elde 31. 31'in 1'i elde var 3. 9 kere 1 9, 3 de elde var 12. 1215 gram. Şimdi 1215 gramın özür dilerim, gramın kaç kilogram kaç gram ettiğini bulalım. Burada bir tane binlik var. 1000 gram yani 1 kilogram. Geriye kalan 215 gramı gram bölümüne yazıyorum. 215 gram. Yani 9 tane ayvanın ağırlığı 1 kilogram 215 gramdır. Üçüncü sorumuzda elma 120 gram, armut 150 gram, erik 20 gram. Verilenler bunlar. 4 elma, 3 armut ve 7 erikten oluşan bir meyve poşetinde kaç gram meyve vardır? Evet. Bizim önce her bir meyve grubunun kütlesini bulmamız gerekiyor. Elmanın kütlesini bulmak için 120 çarpı 4. Armuttan 3 tane almış. O halde 150 çarpı 3. Erikten 7 tane almış. O halde 20 çarpı 7. 4 çarpı 0, 0. 4 çarpı 2, 8. 4 çarpı 1, 4. 480 gram elma. 3 çarpı 0, 0. 3 çarpı 5, 15'in 5'i elde var 1. 3 kere 1, 3. 1 de elde var 4. 450 gram armut. 7 çarpı 0, 7, 0 özür dilerim. 7 çarpı 2, 14. 140 gram erik. Poşetin toplam ağırlığını bulmak için elma, armut ve erik miktarlarını toplamamız gerekiyor. 480, 450 ve 140. 0, 3 tane sıfırın toplamı 0'dır çünkü. 8, 5 daha 13, 4 daha 17'nin 7'si. Elde var 1. 4, 8, 9, 1 de elde 10. 1070 gramdır. Bize soru zaten gram cinsinden soruyordu. Eğer kilogram cinsinden sorsaydı 1070 gramı kilograma çevirebilirdik. 1070 gram toplam meyve vardır poşetin içerisinde. 2500 gram elmadan 1 kilogram 500 gram tüketirsek kaç kilogram elmamız kalır? Aralarında işlem yapabilmek için önce aynı türe çevirmem gerek. 2500 gram, burada da 1000 gram, 1 kilogram aslında 1000 gramdır. Çevirelim. 1 kilogram 500 gram eşittir 1000 gram artı Pardon. 500 gramdır. Yani 1500 gram. 2500 gram elmadan 1500 gramını çıkarmamız gerekiyor. Çünkü tüketmiş. 0, 0, 5'ten 5 çıktı 0, 2'den 1 çıktı 1. 1000 gram. Ama bize sorumuz türünü kilogram cinsinden soruyor. O halde 1000 gramın kaç kilogram ettiğini yazalım. 1000 gram eşittir 1 kilogram. Beşinci soruyla devam edelim. Ahmet geçtiğimiz yıl tartıldığında kütlesi 35 kilogramdı. Bu yıl ise 39 kilogram 300 gram geldi. Ahmet bir yılda kaç kilogram almıştır? Ahmet bir yılda 2 yıl, yani bir yıl arayla tartılan kütlelerinin farkı kadar kilo almıştır. O halde ben 39 kilogram 300 gramdan 35 kilogramı çıkaracağım. Şimdi burada 39 kilogram 300 gram var. Çıkarmam gereken, yani çıkan sayı da 35 kilogram. Aralarında işlemi yapabildiğime göre bu 300 gramı sonuna ekleyebilirim. 39 kilogramdan 35 kilogramı çıkaracağım. 9'dan 5 çıktı 4. 3'ten 3 çıktı 0. 4 kilogram. Bir de eksilen sayımızda 300 gram vardı. Yanına ekliyorum. 300 gram almıştır. 350 kilogram kömür 10 kilogramlık poşetlere koyulursa kaç poşet kömür olur? Burada 350 kilogram kömürü 10 kilogramlık poşetlere koymak demek 10, 10, 10, 10 şeklinde parçalamak, onu bölmek demektir. 350 kilogramı 10 kilograma bölersek, 10 kilogramlık poşetlere bölersek, onun katı olan bir sayıyı ona zihinden bölmek için bölünen sayıdan bir sıfır siliyorduk. Yani 35 çıkar. 35 poşet kömür olur. Son sorumuza geldik. 4 kilogram pirinç 100 gramlık poşetlere koyulursa kaç poşet pirinç olur? 4 kilogram pirinç 100 gramlık poşetlere koyulursa kaç poşet pirinç olur? Burada aralarında yine bölme işlemi yapacağız. 100 gramlık poşetlere paylaştırıyoruz. Ama 4 kilogramın önce kaç gram ettiğini bulmamız gerekiyor aralarında işlem yapabilmek için. 4 kilogram eşittir 4 tane 1000 gram, yani 4000 gramdır. 4000 gramı 100 gramlık poşetlere paylaştırırsak burada da 100'ün katı olan bir sayıyı 100'e bölmek için bölünen sayıdan yani en sonundan 2 sıfır sileriz. 40 poşet pirinç olur. Bu son sorumuzdu çocuklar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.